Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve böyle bir uçağı olur. Haydi videomuza geçelim.
Ha ha ha. O kadar zenginim ki bir sürü şeyim var. Dur şurada biraz televizyon izleyeyim. Dur biraz dışarı çıkıp arabamla gezineyim. Şuna baksana, uçağım var, helikopterim var.
Aa, çok karnım acıktı ya. Şuna baksana. Zenginin helikopteri, arabaları bile var. Benim yemeğim bile yok ya. Allah kahretsin.
Biraz helikopter mi sürsem acaba? Aynen, biraz helikopter süreyim ya. Dur bir altın elmamı yiyeyim. <laughs> Fakire bak, oradan sağa sola bakınıyor. Allah'ın fakiri. <laughs> Ulan benim bir sürü eğlence kaynağım var ama o sadece fakir olduğu yerde duruyor. Biraz helikopterimi süreyim de. Tamam, benzinleri koy. Bunu da koy. Aha, helikopter çalıştı. Tamamdır. Ben biraz gezineyim, sonra gelirim. Oğlum çok güzel değil mi ya helikopter? Elmas setim falan var. Elmas setle beraber çok güzel duruyor helikopter. Şöyle uçalım biraz.
He? Zengin evinden ayrıldı. Hemen gidip evini soymalıyım. Ağzına sıçacağım şimdi şerefsiz. Helikopteriyle bana artistlik yapıyor. Şuraya gir hemen. Şuradan biraz da elmas kırayım da. Şunları al. <laughs>
Allah Allah. Lan! Ne oldu lan buraya? Evime ne oldu lan? Pis fakir mi yaptı acaba? Kesin fakir yaptı. Oha! Elmaslarım nerede lan? Ulan fakir, eğer bu işin içinden sen çıkarsan bitti oğlum senin işin. Oğlum sıçacağım ağzına. Şu arabayı şuraya park edeyim. Tamam. T N T'leri yerleştirmeye başlayayım. <laughs> Nasıl da patlattım evi de. <laughs>
Artık evim de kalmadı. Ben şimdi ne yapacağım ya? Ben nerede kalacağım? Öf. Acaba zengine söylesem izin verir mi? Onun evinde mi kalsam acaba? <laughs> Dur bir sorayım. İnşallah izin verir ya. Yoksa evim yok, hiçbir şeyim yok. Dışarıda kalırım. <laughs> Dur zili bir çalayım.
Ha, bu kim lan? Gecenin bu saatinde. Lan fakir, ne istiyorsun lan? Şerefsiz fakir. Lan evime girdiğin yetmedi mi? Hırsızlık yaptığın yetmedi mi lan şerefsiz?
Dostum lütfen sakin ol. Ben isteyerek girmedim evine. Çok açtım. Yapacak bir şey bulamadım. Evine girdim. Özür dilerim. Lütfen beni affet dostum. Benim de evim patladı. Bu gece seninle kalabilir miyim? Yarın başımın çaresine bakarım lütfen.
Hayatta olmaz. Defol git. Bu arada evini de ben patlattım. <laughs> Benim evime hırsız olarak girenin evini patlatırım. Bunu sen hak ettin. Ben normalde sana yıllardır orada ellemiyordum. Yanımda yaşıyordun. Ama son olaydan sonra evini patlatma gereği duydum.
Haklısın dostum, haklısın. Lütfen kızma. Benim de evime birisi hırsız olarak girseydi ben de onun evini patlatırdım. Hatta giderdim onu öldürürdüm. Ama sen beni affet lütfen. Bir hata yaptım, fakirim, lütfen beni affet. Bu gece sende kalabilir miyim dostum?
Hayatta olmaz. Defol git. Bundan sonra seni burada görmeyeceğim. Bu evin yakınlarında bundan sonra seni görürsem kılıcımın tadına bakarsın. Canını ben alırım. Tamam mı lan? Şimdi defol git.
Tamam dostum, tamam. Affet beni. Senden özür diliyorum. <laughs> Beni kabul etmedi. Özrümü de kabul etmedi. Ben şimdi ne yapacağım ya? Kadim dostum da orada. Bekliyor beni. Kadim dostum gel. Kadim dostumla beraber artık burada yaşayamayız. Buradan gitmek zorundayım artık. Hiçbir eşyam kalmadı. Şuna baksana. <laughs> Gel kadim dostum, gideceğiz buralardan. <laughs> Buralardan çok uzağa gitmemiz lazım. Artık burada yaşayamayız. Bizi istemiyorlar dostum burada. Yoksa beni öldürebilir zengin. Hadi hızlı ol. Hızlıca gidelim. Şu köye sığınabiliriz dostum. Hızlıca köye gidip soralım. Acaba bizi kabul edecekler mi? Beni asla yarı yolda bırakmadığın için sana teşekkür ederim kadim dostum. Seni çok seviyorum. Ben de seni hiç bırakmayacağım. Hemen gidip köyün muhtarıyla konuşmamız lazım. İnşallah bizi kabul eder. En azından bir günlüğüne kabul eder inşallah. Selam muhtar emmi. Ee, ben sana bir şey soracaktım. Acaba bugünlüğüne köyünüzde kalabilir miyim? Evim patladı da.
Hayır, defol git buradan. Senin yüzünden zengin çocuk bizim köylüleri öldürdü. Sana neden yemek verdik diye bizim köylüler canından oldu. Şimdi defol git buradan. Bu köyde kimse seni istemiyor. Bu köyde barınacak yerin yok senin.
<laughs> Tamam muhtar, kızma. <coughs> Kadim dostum neredesin? Kadim dostum çabuk buradan gitmeliyiz. Gel kadim dostum gel. İstemiyorlar bizi. Koş kadim dostum koş. Yoksa bunlar öldürür bizi. Cani bunların hepsi cani. İnsan halinden anlamıyor dostum bunlar. Kaç kaç kaç. <laughs> Dostum koş. Koş dostum koş. İnsan halinden anlamıyor bunlar dostum. Bizi öldürebilirler. Şerefsiz zengin. Bana yemek verdiler diye ben geçen gün buradan yemek aldım ya. Ben buradan yemek aldım diye gitmiş köylüleri öldürmüş zengin. Şerefsiz. Ulan ben senden bunun hesabını sorarım lan. Şerefsiz hayvan. Ha? Dostum yaşadık. Aha orada bir köy daha var. Hemen o köye gidelim. Dostum gel gel gel. Zengin bu köyü bilmiyor. Bu köyde kalabiliriz dostum. Yaşasın. Hemen o köye gitmeliyiz.
Aa, ay sabah olmuş lan. Oh mis. Fakirsiz bir güne merhaba. Bugün çok mutluyum ya. Bugün uçağımla, helikopterimle gezip tozacağım. Fakir de yok. Aptal fakir. En iyisi gidip biraz PlayStation oynayayım ya. Lan burası açık kalmış. Lan ben dün burayı kapattım. Nasıl açık kalır burası? Dur şuraya bir bakayım. Ya? Ha? Lan siz kimsiniz lan, ne oluyor? Lan defolun lan buradan. Şşş, sakin ol, sakın kıpırdama. Yoksa seni vururum. Sakin ol. Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz? Defolun gidin lan evimden. Ne istiyorsunuz? Şşş, sakın sesini çıkartma. Yoksa alnının çatına kurşunu yersin. Tamam tamam sustum. Sakın bana bir şey yapmayın. Sustum tamam. Teslim oluyorum. Ne istiyorsunuz benden? Çabuk söyleyin. Hemen evimden gidin lütfen. Ya paran ya canın pislik herif. Çabuk bize tüm eşyalarını ver. Yoksa seni burada öldürürüz. Ve zaten depoda olduğumuz için kimse senin ölünü bulamaz. Burada çürüyüp gidersin. Tamam tamam sakin olun. Alın sandıklarda ne varsa alın gidin. Lütfen bana bir şey yapmayın lütfen. Alın sizin olsun. Ne varsa sizin olsun.
Bizi köyünüze kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim köy ahalisi. Sizi asla unutmayacağım. Kadim dostum şöyle gel, seninle bir şey konuşacağım. Kadim dostum, ben dedemden kalma çok önemli bir yüzüğü öteki evde unuttum. Ben onu alıp gelene kadar seni buraya bağlayacağım. Sen burada dur, olur mu? Tamam kadim dostum. Sen burada dur, ben bir iki güne gelirim. Kendine iyi bak. Otlanmayı asla unutma. Seni buraya bağlayacağım ve ben yola çıkacağım.
Tamam kadim dostum. Sen burada kal. Köylüler sana ot verecek. Ben onlarla konuştum. Ben birkaç güne dönerim kadim dostum. Kendine iyi bak. Hemen gidip dedemden kalma o yüzüğü eski evden almam lazım. Ben o yüzüğü orada nasıl unuturum ya? Hemen gidip o yüzüğü alayım ya. Yoksa dedem bana çok darılır. Zenginin uçağı yok herhalde, bir yere gitmiş. Hı? Bu eve ne olmuş lan? Tövbe tövbe. Cinler mi girmiş lan, ne olmuş bu eve? Uçak yok. Bir sürü blok kırılmış. Acaba hırsız mı girmiş? Neyse şu yüzüğü alayım da sonra bakarım. Buralarda bir yerlerdedir. Aa burada. Tamam. Dedemden kalma yüzüğü aldım sonunda. Şuradan geçeyim. Şu eve baksam mı acaba? Yok bakmayayım ya. Zengin sonra laf falan eder bana. Ya başı beladaysa? Onun hayatını kurtarmalıyım. Acaba başı belada mı? Dur şu eve bakayım ya ben. Kimse var mı? Hey! Zengin kardeş orada mısın? Girsem mi acaba? Ne olmuş lan buraya böyle? Tövbe tövbe. He? Ne oluyor lan aşağıda? Kimse var mı? O ses ne lan? Bir ses geliyor. İnsan mı acaba aşağı?
Yardım edin! Kimse yok mu?
O ses ne lan?